Evet, merhaba değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Artık e, köyde organik yaşam kanalımız hızla büyüyor. Siz değerli takipçilerimizin sayesinde e, abonemiz de hızlı devam ediyor. Bunun için tüm abone olan arkadaşlarımı ve takipçilerimi de tabii ki teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, şu anda Acıpayam'ın Benlik köyündeyiz. Ee, biz daha önce bir konteyner evi e, tamir etmiştik. Önce sıcak soğuk şikayeti vardı. İçinde terleme vardı. E, konteyner evler metal oluyor çoğu bölümleri biliyorsunuz. Onu biraz çalışma yapmıştık. Bazı yerlerini alçıpanlı kapladık. E, yutu, yutong, gaz beton duvar örmüştük. Şimdi oraya tamire gideceğim ama bu köyün girişinde size bu güzel şanlı bayrağımızın olduğu yerde bir kısım video çekmek ihtiyacı hissettim. Ee, Acıpayam Kanyonu da bu Benlik Mahallesi'nin üstünde zaten, yukarıda. Şimdi e, Benlik'teki Gürbüz Tunçtal arkadaşımızın evinde çalışmalar yapacağız. Videomuzun devamına e, inşaatta görüşürüz arkadaşlar. Evet, bayrağımız ne kadar güzel dalgalanıyor. Şu karşıda Benlik Mahallesi'nin levhaları var. Evet, bizim önceki e, konteynerin içi böyle panel arkadaşlar. E, metal dışı saç, içi köpük bunun. Tavanlarda plastik lambir. Ama biz e, bunu alçıpanla kaplamaya karar verdik. Tavanları ve e, şurası bir tane konteynerdi. Bir tane burada. Bu konteyneri içini alçıpan kapladıktan sonra şu bölgeye dışarıdan da çekeceğim değerli arkadaşlar. Alçıpanlı kapladık ve tavanını da alçıpan yaptık. Normal ev konumuna geldi. Bu şuradaki küçük mutfağı da şuraya aldık.
Lavabonun önünde güzel bir pencereden manzarası var. Buradan dışarıya. Tabii şurada büyük bir tane pencere var, çiftli. Yani diyebiliriz duvar bir taraftan bir tarafa komple cam. Burası da güzel bir geniş mutfak oldu. Girişi buraya aldık. Ama bunun eski giriş buradaydı. Şu alçıpanın olduğu yer. Tabii giriş kapısının yarısı bu. Arkadaşlar bir de şunu anlatmak istiyorum. Bu evin önceki kullanılan malzeme şu köpük. Yani şu dış sacı çok ince bir teneke. Duvardan çıkan malzeme bunlar.
Şurada göster bakalım.
Evet. Bu malzeme duvarı söktükten sonra artan malzeme. Evet, yeni ilave ettiğimiz yer burası. Şurası eski konteynerin olduğu bölge. Buraya biz Ytong gaz betonla ördük. Soğuk sıcak amaçlı. Çünkü içinde çok terleme, ısınmama problemi vardı konteynerin. Ee, yeni evi büyüttüğümüz yerde komple gaz betonla e, birleştirdik. Şurası önceki mevcut konteyner. Şurada görüyoruz değerli arkadaşlarım. Konteynerla duvarın birleştiği yer. Biz bunu on beş santimlik gaz beton ördük. Şimdi ben bunu kalekimle sıvayacağım. Aslında bunun özel bir sıvası da var ama kalekim de aynı eşdeğerde. Suya dayanıklı. Kalekimle sıvayacağız arkadaşlar bunu. Evet, e, gaz betonların üstünü kalekimle sıvıyorum arkadaşlar. Seramik yapıştırdığımız kalekim yap, e, kalekim fayans yapıştırıcısı yani. Bir kat çektim böyle. Bu biraz kuruyunca bir kat daha çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir kat sıvıyorum. Bu e, kalekim biraz kuruyunca bir kat daha sıvayıp e, üzerini tilfirle sürtüyorum. Bunu montalama yapan e, inşaat sıvacı arkadaşlarımız bilir. Çünkü bu gaz betonu uzun süre böyle bırakırsak yağmur suyuna yutuyor bu içine. Ee, biraz tuğla gibi değil, daha çabuk deform olma durumu var. Onun için kalekimle sıvıyorum. Yoksa bunu ince sıvayla, beton harçla, çimentoyla da olabilirdi. Biraz sonra ikinci katını sıvayıp tilferleyeceğiz. Evet, e, bu bayağı kurudu. Kıvamı geldi.
Evet.
Şimdi ben bunun ikinci kat sıvasını yapacağım.
Evet.
İkinci katı bu şekilde sıvıyoruz.
Evet, şimdi bunun iki, ikinci katı bitti. Evet, bunu çoğu ustalarımız bilir. Bu tilfir, sert süngerle yapılmış. Şimdi ben bunu artık tilfirleyeceğim. Çok az böyle su vereceğim. Evet, tilfirleyince e, tilfiri bu şekilde. Yani kara sıva gibi ama kara sıvadan biraz ince, içindeki kum tanecikleri küçük olduğu için. E, bununla tilfirlememin amaç fazla yerdekileri alıp çukur yerlere sıkıştırıyor sıvıyı. Artık bu ne kadar bunu yağmur vursa saçaktan bu duvar nem almaz. Evet, ikinci kat sıvamızı da bu şekilde tamamlamış olduk.
Tamam. Buraya mı?
Evet, dış cephe sıvamızı bitirdik. Bu evin girişi, şu kapı giriş kapısı. Evet, bu tarafta ön cephe. Buranın sıvası da bitti. Burası da arka cephe. Büyüttüğümüz yerle konteynerin birleştiği yer. Evet değerli arkadaşlarım, sıvı işini bitirdik. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone, aboneliklerinizi bekliyorum.